Günaydın. Bugün uzun zaman üstüne bir vlog çekmeye karar verdim. Çünkü bugün değişik ve yoğun bir gün olacak. Bunu sizinle beraber vloglamak istedim. O yüzden neler yapacağımdan bahsedeyim biraz. Öncelikle şu anda staja geldim. Bir saat erken geldim bu arada. Yani neden bunu yapıyorum bilmiyorum. Benim birazcık erken gitme takıntım var bir yerlere. İşin başlama saati gelene kadar da bugün yapacağım işlerin birazcık analizini yapıyordum. Böyle önden bakıyordum. Çünkü bugün ben Tuşe Priv'de çalışıyorum. Tekstil markası. Tuşe Priv'in mağazasına gidip şal koleksiyonunun product page'ini geliştirmek adına şalların analizini yapacağım. İşte kafama takacağım, böyle dokularına vesaire bakacağım, açıklamalarını yazacağım. Bu işlemi arkadaşımla beraber yapacağım. O yüzden bugün Zeytinburnu'na gidiyoruz, Tuşe'nin mağazasına. Bunu öğleden sonra yapacağız. O yüzden öğlene kadar da işleri toparlayıp böyle rapor falan yazmam lazım. Bazı notlar almam gerekiyor. Onları halledeceğim. Akşam da bizim aile şirketimizin ortağı gelecek. Yeni bir ortak geldi. Ona yemek düzenleyeceğiz. Önce bir akşam yemeği, sonrasında da tekne turuna katılacağız. İki tane de yabancı kızı varmış, Cezayirli sanırım. Onlara eşlik etmemizi istedi babam. O yüzden akşam da bu şekilde geçeceğiz. Yazsana. Evet, atıştırmalık aldık çünkü ofisteyken gerçekten her zaman o kadar acıkıyoruz ki öğlen olmadan alıyoruz, öğleden sonra da alıyoruz. Full abur cuburla besleniyoruz burada. Ben buraya geldiğimden beri kilo aldım resmen. Olsun, sağlıklı yaşama geçeceğiz bir gün inşallah.
Yemeğimi.
Ne yapacağım?
<laughs> Şu an bir anda kamerayı açasım geldi.
Evet, harika.
Öğle arasındayız.
Anlatmıyorsun.
Yemeklerimizi bitirdikten sonra açıyorum kamerayı bu arada. Çünkü çok açtık.
Ve bugün seninle pişti olmuşuz bayağı bayağı.
Evet, ikimiz de siyah giymişiz.
Siyah. Benim pantolonum Sadece şallar farklı.
Fark etmeden komple simsiyahız. Aynen, o da bir zahmet artık yani. Size çekseydim ya Gülsüm Hanım, nereye kaçıyorsunuz? Aleyna Hanım, seni çektim bu arada, biliyor musun?
Aleyna ya bir poz göster.
Çekeceğim tabii.
Benim hep
Sen bir tanesinde benim arkama saklanıyorsun ya.
Onu bana atmıştın.
Cins bu kız. Biz şimdi Zeruş Port'a geldik. Görevimiz Tuşe'nin mağazasına girip oradaki şalları test edip hepsinin kumaşlarına, görünümlerine, hissiyatlarına vesaire bakıp notlar çıkarmak. Aynı zamanda genel bir mağaza analizi yapacağız. Bunları da gidip sonra Tuşe'deki yöneticilerimize paylaşacağız. Tuşe'ye geldik. Yani kendi mağazamıza. Birazdan buradaki şalları analiz edeceğiz. Şu an inanılmaz bir trafikteyim. Yani gerçekten Mecidiyeköy'den nasıl geçeceğimi şaşırdım. Yani en az bir 40 dakikam orada gitmiş olabilir. Ben de davete yetişmeye çalışıyordum. İşte akşam bir yemeğe yetişeceğim. Yabancı ortaklar geldi demiştim. Oradan da tekneye geçecektik. Allah'tan hani onlar da biraz gecikmişler ki tam kafa kafaya gideceğiz gibi bir şey olacak. Ama gerçekten trafikte o kadar bunaldım ki inanılmaz bir trafikti gerçekten. Bugün stajdayken çok fazla şey çekemedim gibi hissettim. Umarım hani toparlamasından güzel bir şeyler çıkmıştır. Daha çok böyle mağazadayken, mağazadaki ürünlerin analizini yaparken çekmek istiyordum aslında ama hani bilmediğim ortamda insanları tanımıyordum. Aslında çok tatlılardı da işte çekindim biraz ve zaman da olmadı açıkçası. Böyle yoğun bir şekilde analiz yapmamız gerekti çünkü. Ama genel olarak güzel geçti. Şalları teker teker denedim, analizlerini yaptım. Genel olarak müşterilerden ve mağaza çalışanlarından feedbackler alarak düzeltilmesi gereken, geliştirilmesi gereken noktaları tespit ettik. Onları Excel'de raporladık ve yöneticilerimize mail olarak derleyip attık. Bugün zaten bu şekilde geçti. Şimdi de dediğim gibi davete gidiyorum. Bakalım, heyecanlıyım çünkü tanımadığım insanlar, yabancılarla beraber olacağız. Bakalım, umarım güzel bir ortam olur. Şu anda Cezayirli arkadaşlarımızı, <laughs> arkadaş olduk hemen, Cezayirli müşterilerimizi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar
Oyalıyoruz.
kimseyle muhabbetim yok. Ben yemek yemeye geldim.
Cezayirli müşterilerle beraberiz. Sohbet ediyoruz, tanışıyoruz, ediyoruz.
And to think that for you I would've put it all on hold. Now I'm playing in the sand till it turned to gold. Midas hands, but we all grow old. Can't have my soul, let my heart turn stone. Guess I gotta say it twice, it ain't my fault. Every little thing got a price, that's what I thought. That's what they taught. Yeah, I'ma take my chance till I drop. You know this ain't the time for the two of us. Ooh, I ain't got space to be thinking about growing older, done my thinking, me and you. Yeah, guess it's over. Was a rainbow, but was sinking, lost my hue. I might come running back when our hearts get back.